Ben şu anda beden eğitimi öğretmeniyim. İleriliklerde futbol oynadım. Hala oynuyorum. Oynamaya devam ediyorum. Ama belki öncesinde bizim vereceğimiz altyapı tarzında bir altyapıyı almış olsaydık şu an çok farklı yerlerde olabilirdik. Bizim hedefimiz şehrimizin çocuklarından inşallah bu farklı yerlerde olabilecek çocukları bulup çıkarıp çalıştırıp iyi bir eğitim vermek inşallah.
Hocam teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Metin Erdiş hocam.
Evet hocam.
Siz de futbol sahalarından yakından tanıyoruz.
Doğrudur hocam.
Burada çalışmalarla ilgili sizler ne söylemek istersiniz?
Valla Savaş hocam gereken her şeyi söyledi. Bize de inşallah buna bir gayret göstererek, emek vererek bir şeyler yapacağız. Benim için bir başlangıç oldu. Yıllarca spor yaptım. Futbol oynadım. İlk defa böyle bir ortamda bulunuyorum. Benim için gurur verici bir şey oldu bu. Kendimizi geliştirip çocuklara da bir şeyler verirsek benim açımdan çocukları da şanslı görüyorum. İnşallah onlara da güzel bir şeyler vereceğiz tecrübemizle. İyi olacak, sonu iyi olacak. Hayırlı olsun diyorum.
Hocam daha doğrusu ben kaptan diye hitap edeyim çünkü biz öyle biliyoruz. Kaptan, uzun süre futboldan uzak kaldınız ama bu futbolun da çeşitli kademelerinde görev yaptınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yeniden bu sahalara dönmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Hele az önce Savaş Hocama kendi aramızda konuşurken bir şey söyledim. Yıllarca top oynadım. İlk defa böyle bir ortama katılıyorum dedim. Daha yaşa nereye göreceğiz diye bir espri yaptık. İnşallah iyi olacak. Dediğim gibi uzak durmadık, kopmadık futboldan. İçinde bulunduk ama hoca olarak ilk defa böyle bir ortamda bulunuyorum. İnşallah çocuklara, gençlerimizi yetiştirip bir şeyler verirsek memleket açısından, benim açımdan çok iyi şeyler olacak.
Başarılı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, İlyas Karageçen hocam. Sizler neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. 15 tatilde böyle bir organizasyonu yapmak önemli ama ilgi göstermek de önemli. Tabii ki öncelikle herkese teşekkür ediyoruz geldikleri için. Önemli olan bizim için Arman Özmen Spor Kulübü olarak öncelikle gençler yetiştirmek. Türkiye'mizin ben futbol yani hocası antrenör olduğum için futbol için söylüyorum bunu. Futbolda Türkiye'nin hali ortada. Yani ne kadar kötü durumda olduğumuz gayet net ve açık. Öncelikle bunları aşabilmek için tabii ki her zaman söylediği gibi, işte milli takım hocalarımızın da söylediği gibi altyapı. Bizim de burada amacımız öncelik altyapıyı nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz? Gördüğümüz kurslardan bunları tabii ki Gençlere, çocuklara aktararak bunları çok iyi bir şekilde ben 5-10 yıl sonra Savaş Hocam'ın da söylediği gibi çok iyi bir Türkiye ve Kahramanmaraş'ta çok iyi futbolcular çıkacağına inanıyorum.
Sevgili seyirciler, futbolla söz açılmışken ben hemen yeniden Savaş Hocam'a dönmek istiyorum. Hocam eğitim, yani sporda eğitim, özellikle futbolda eğitimsizliği yaşıyoruz. Zaten bugün Türk futbolunun ortada bulunduğu ortamda bu.
Evet, maalesef. Evet.
Sizler de yani akademik kariyeri olan insanlar bu işe nasıl bakıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Bu işte yıllarca Avrupa'dan hep örnekler almaya ve örnekler vermeye çalıştık ama ben bundan bir ay öncesinde yurt dışındaydım. Orada da bazı futbol antrenör arkadaşlarla sohbetlerimiz oldu. Öncelikle tesis. Ama ne kadar iyi bir tesis kurarsanız kurun, iyi bir antrenörünüz yoksa sadece yetenekli olanlar bir yere kadar gelebilir. Ama iyi bir antrenörünüz varsa çocukta hiç yeteneği yok diye düşüneceğiniz çocuklar bile çok iyi yerlere gelebilir futbolda. Artık temeli bu işin futbolda öncelikle eğitim, sonra yetenek. Eskiden yetenek %80 etkiliyordu futbolcuları. %80 yeteneği olan futbolcu futbolcu oluyordu. Ama artık %80 eğitimi almış, %20 yeteneği olan çocuklar bile Süper Lig'de ya da çok üst liglerde futbol oynayabilir. Yani bunun örneğini ben size Emre Belözoğlu ve Arda'dan örnek verebilirim. Bunlar bir proje ürünüdür. Ben üniversitede okuduğum dönemde Emre Belözoğlu Galatasaray altyapısına alındı. Özel hocalarla çalıştırıldı ve Avrupa liglerinde gidip Türkiye'yi temsil etti. Çok iyi işler başardı. Arda sonrasında yine aynı şekilde, yani bir tane futbolcuya 3-4 tane antrenör eşliğinde her şeyiyle özel ilgilenilerek proje şeklinde yapıldı. Ha, şu anda bunlar yapılmıyor mu? Yapılıyor ama aşı tutuyor, tutmuyor. Anlatabiliyor muyum? İşte orada yetenek kısmı işin devreye giriyor. Bizler burada Maraş'ın gerçekten çok yetenekli çocukları var. Daha öncesinden milli takıma giden Sütçü İmam döneminde biliyorsunuz Dünya Beşincilikleri, Maraşspor'un Süper Lig'e çıktığı dönemde yine Maraş'ından yetişmiş çocuklar, Süper Lig'de oynayan Maraş'ın yetiştirdiği yine çocuklar var. Ama bunlar yine söylüyorum kendi yetenekleriyle bir yerlere geldiler. Ama bizler iyi bir eğitim vererek, bu işin altyapısını vererek bu çocukları iyi yerlere getirmek istiyoruz. Ben yine söylüyorum, ben futbola başladığımda hiç kimse bana temel eğitim vermeden ben kendi yeteneğimle buralara geldim. Ama biz şimdi futbolun F'sinden başlayacağız. En son harfine kadar kademe kademe, adım adım ama sağlam bir şekilde gideceğiz. Amacımız bu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kaptan, hemen şunu sorayım. Türk futbolunda işte kurslara gittiğimizde hep şunu söylüyor, işte teknik, taktik, kondisyon artı Türk futbolu içinde bir motivasyon olayı var.
Evet.
Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Valla motivasyon çok önemli. Yani dediğiniz gibi Yani işe sıkı başlamak lazım. Yani ciddi başlamak lazım. Önem vermek lazım. Ya işte işin ciddiyetine varırsak başarının geleceğini düşünüyorum. Önemli olan gayret göstermek lazım. İnşallah onu da yapacağız burada. İnşallah emek verip çocukları yetiştirip bir yerlere getirirsek bizim için büyük bir şans, bizim için büyük bir gurur verecek bir şey olacak. İnşallah onu da göstereceğiz.
İnşallah. Evet, teknik heyetin içerisindeki en genç isim futbol sahalarından da herhalde daha kopmadı ama aktif olarak kopmuş diyelim.
Evet. Yok, koptum artık koptum.
Evet İlyas Hocam, sizler ne söyleyeceksiniz bu iş?
Yani Metin Hocam söylediği gibi yani tabii ki motivasyon çok önemli ama biz yıllarca Türk futbolunda hep motivasyon öne sürdük. Ama futbolun aslı motivasyon değil. Yani genel temelde teknik ve güç almadığı zaman bir futbolcu istediğin kadar motivasyon edebilirsin onu ama bir sonuç alamazsın. İşte sadece hırçın bir futbolcu olur fazla motivasyon olduğu için. Ama bu bizim amacımız burada teknik ve güç yüklemek. Yani çocuklara tamamen altyapıdan özellikle şu anda en çok oynanan Barcelona stili pas. Yani pası futbolculara öğreteceğiz yani. Çocuklara pasın ne olduğunu öğreteceğiz.
Teşekkür ederim. Evet, futbolu bir tarafa koyuyoruz. Spor dediğimiz zaman aslında sporların anası atletizm ama Türkiye'de spor dediğimizde futbol akla geliyor. Evet. Futbol olmadan da spor olmuyor. Kahramanmaraş'ta son dönemlerde gelişen bir kort tenisi var. Bunların da öncülerden bir tanesi Armağan Özmen Hocam. Kendisi de aynı zamanda uluslararası tenis hakemi. 1-8 Şubat tarihleri arasında da Fed Cup'ta ismen çağrılan iki hakemden bir tanesi. Hocam isterseniz tenisteki görevli arkadaşlarımızla da sizlerin aracılığıyla bir tanışalım.
Evet. Evet.
Evet.
Mernuş Ağar hocam zaten kulübümüzün ikimiz birlikte kurduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mernuş hocam da inşallah teniste birlikteyiz. Kendisi <laughs> görüşlerini siz alın.
Evet.
Üstadım, spordaki eksiklikler epeydir canımızı yakıyor. Hem futbol olsun hem diğer branşlarda olsun. Temel olarak aldığımız şeyler hani teknik, taktik dayalı değil de daha çok hani motivasyona dayalı bir şeyler katmaya çalışıyorlar. Sonuçta ortada elimizde çok da bir şey yok aslında. Tüm dünya ülkelerinin ve Avrupa ülkelerinin çok çok gerisindeyiz. Olimpiyatlarda herhangi bir başarımız yok. Amacımız bizim burada çocuklara 5 yaşından alıp 4 yaşından alıp futbolda ve teniste. Çünkü teniste dünyada şu anda hükmeden oyunculara baktığımız zaman Federer 6, Nadal 5, Djokovic, Sharapova 5-6 yaşlarında teniste başlıyorlar ve ömürleri boyunca haftada 6 gün en az 2-3 saat antrenman yaparak buralara geliyorlar. Bu disiplin işi, bunu çocuklara aktarmak lazım. Çocukların bilgisayar başında iPad'lerle falan oturup koltuklarda kalmasını istemiyoruz. Hareket etsinler. Aralarından çıkacak yetenekli oyunculara biz destek olalım ve ilerleyelim istiyoruz. İnşallah başarılı olacağız.
İnşallah. Evet, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Nurcihan Kürtül. Armağan Hocama
Şu an bu arkadaşlarımızla birlikte diğer branşları da var. Yüzme var, atletizm var. Yani ben futbolu akademi, Armağan Özmen Akademi Spor Kulübü olarak futbol olarak görmüyoruz. Sadece yaz okulumuz, bedava kursumuz bu olacak. Yüzmesinden atletizme bütün branşlarda aktif bir şekilde okçuluk bile olacak. Kahramanmaraş'a hizmet vereceğiz.
Evet, Armağan Özmen Akademi Spor Kulübü'nün bugünkü ilk dersinde biz buradaydık. Hocalarla, teknik arkadaşlarla görüştük. Şimdi isterseniz önce bir velilerle mi görüşelim? Kamera. Tamam. Evet, hayat engel tanımıyor. Yeter ki insan istesin, azmetsin. Bugün burada da tenis çalışmasına gelen bir kardeşimiz var, Mustafa. Mustafa, neler söyleyeceksin? Tenis oynamaya geldin.
Tenis oynamaya geldim. Şampiyon olmaya geldim. 2020 yarışmalarına katılmak istiyorum.
Maşallah. Evet. Tamam. Kendinizi zorlama. Evet, diğer minik sporcu kardeşlerimiz de buradalar. Hocam onları bir... Gel bakayım, sen gel bakayım. İsmin ne senin?
Yaren.
Evet, sen ne yapmaya geldin buraya?
Buraya tenis oynamaya geldim.
Evet.
Zevk almaya geldim. Tenisi oynamayı çok seviyorum. İlk defa oynuyorum. Şampiyon olmak istiyorum. Tek hayalim bu.
Tamam, teşekkür ederim. Gel bakayım. Sen gel bakayım. Evet. Gel, gel.
Bu tenis oynamıyor ama.
Oynamasın. İsmin ne senin?
Zümrüt Azra.
Evet, sen ne yapmaya geldin şimdi buraya?
Tenis oynamaya geldim. Futbol oynamaya geldim.
Evet. Spor yapmaya geldin yani. Evet, en büyük hayalin?
Evet. En büyük hayalim şampiyon olma, şampiyon ödül kazan.
Almak. Evet, teşekkür ederim. Evet, burada genç kardeşlerimiz çalışıyorlar. Hocalar nezaretinde. Hemen biz baştaki ilk kardeşimizle görüşelim. İsmini söyler misin?
Enes.
Enes, Muhittin Enes.
Muhittin Enes.
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Burada şimdi tenis oynuyoruz.
Evet. Bir tatlı kardeşimiz daha burada. Onunla da bir söyleyelim. İsmini bağışlar mısın?
Güleceğim.
Ne yapmaya geldin buraya yani?
Tenis oynamaya.
Tenis oynamaya geldin. Seviyor musun tenisi?
Evet.
Hedefin?
Kazanmak.
Kazanmak. Çok güzel. Evet, hemen dönüyoruz bu tarafa. Bir minik kardeşimiz daha. İsmin ne senin?
Sultan.
Sultan, ne yapmaya geldin buraya?
Tenis oynamaya.
Tenis oynamaya geldin. Seviyor musun tenisi?
Evet.
Çok güzel. Evet, seni tanıyalım.
Habibe Rana.
Haber ana, ne yapmaya geldin buraya?
Tenis oynamaya.
Tenis oynamaya geldin. Seviyor musun tenisi?
Evet.
Okulda da oynuyor musun?
Yo.
Okulda oynamıyorsun. Evet. Tanıyalım sizi.
Ben İbrahim Ağır.
Evet.
En iyi sporcularımızdan birisi uzun zamandan beri Mernuş'un oğlu.
Evet. Hı?
Mernuş abi.
Buraya tenis oynamaya gelmiştim.
Evet.
Bunlar arkadaşlarımı görmek için, tanımak için gelmiştim.
Evet.
Yani ben tenis oynamayı çok seviyorum. Zaten hedefimi şimdiden tuttum. Büyük bir tenisçi olmak ve dünyaya kendimi kanıtlamak istiyorum.
Evet. İsmini söyle.
Armina.
Armina. Evet. Sen de tenis oynamaya geldin değil mi? Seviyor musun tenisi? Tenisi seviyorum de bakayım kameramanımıza.
Seviyorum. Tenisi seviyorum.
Teşekkür ederim. Evet. Öğrencilerden sonra bir de velilere doğru gidelim. Onların da görüşlerini alalım.
Evet. Anıl abinizi kim şaşırtırsa ona bir tane junior raket hediye ediyorum.
Anıl abi seni annem tanımış.
Herkes sana.
Tamam mı?
Bir tane de top verin hocam.
Bir tane de top veriyorum.
Evet.
Evet Anıl. Merhaba.
Merhaba abicim, merhabalar, sağ olun.
Evet, şimdi ne yapıyoruz burada? Evet.
Şu an abi yarışma var. Bir yarışma olacak.
Yarışma var. Evet.
Plaka yarışması diyelim biz ona.
Onlar size plaka sorusu soracak.
Tabii yanıltanlara da hediye dağıtılıyor.
Yanıltanlara da hediye dağıtacaksın.
Tabii o şekilde olacak abi.
81
Düzce <laughs> gibi.
01 46.
Adana. Kahramanmaraş.
Evet. Sormak isteyen var mı?
78. 6.
Şey ama saçmalama.
99.
Hocam bazıları saçmalama.
Tamam.
Şaşırttım ama hocam.
Hayır.
6 dedim.
Bakın.
Arkadaşlar 81'e kadar.
Bakın arkadaşlar. Birden 81'e kadar soracaksınız.
Evet.
Tamam mı? Evet.
80.
Osmaniye, Ağrı,
06.
Artvin,
70.
11. 11.
Bilecik.
43. 72. 10. 79. 90.
Hocam mikrofon uzattıklarınız değil mi? Ama yoksa onun dışındakiler cevap vermiyor.
Evet. Bakın, bakın. Ben kime mikrofonu uzatıyorsam o soracak. Tamam mı? Ha? Çünkü iki defa sorduğumuzda karışır.
Niğde, Ankara, bir dakika.
Evet. Evet.
45.
Elazığ,
15. 80.
Düzce, 81 değil mi Düzce?
33.
Evet.
32.
Isparta. Yanıltabilecek gibi gelmiyorlar.
34.
İstanbul.
32.
81.
Kars. Abi arkadan sen de soruyorsun.
Evet, bir de 51.
Evet Armağan.
Bir de velilerimize soralım.
Velilerimize dönelim abi.
Biraz veliler, evet. Sayın veliler. Velilerimize soralım.
Evet, hızlı olabilirseniz daha iyi yanıtabilirsiniz bu arada.
Şöyle bir müsaade ederseniz bir şuraya geç. Gülüm.
Tamam, bir dakika.
Ablam şöyle biraz geride durursan ben şuradan geçerim, tamam
50.
Nevşehir.
mı gülüm? Tamam, öyle kal, öyle kal.
Ama hızlı olabilirlerse.
Evet.
55.
Samsun.
Edirne.
22.
70.
Karaman.
33.
Mersin. Devam edebiliriz.
Ya çabuk sorun. 30.
45.
Bulunacağız. Gençler ve çocuklar için bulunmaz nimet diyorum.
Teşekkür ederim. Efendim mikrofonu uzatmadım ama ben de şunu söyleseydim diyen. Siz buyurun.
Başarılar diliyorum.
Siz kendinizi bir tanıtın.
Ben Esengül Ünal.
Evet, Armağan Özmen, Akademi Spor